Merhaba doğan güneşe, merhaba üstüne güneş doğan her şeye, merhaba böcek, merhaba, merhaba. Selam kelebek, adı anne olan melek, merhaba.
Bahara, kışa, arkadaşa merhaba. Sevgiyi sevenlere, düşmanlığa düşman olanlara merhaba. Mutluluk gözyaşı, tebessüme, gamzeye merhaba. Merhaba dostlara ve dostluğa.
Sayın Müdürüm, Müdür Yardımcım, sevgili öğretmenlerimiz, annelerimiz, babalarımız, Heybeliada İlkokulu 1A sınıfı okuma bayramına hoş geldiniz.
Sizlere Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş Türk büyüklerinin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Coşkumuzu sizlerle paylaşmak için bu bayramı düzenledik. Bizlere duyduğunuz güven, içten sevginiz yolumuzu aydınlattı. Şimdi 1A sınıfı adına konuşmasını yapması için masal arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz.
Sevgili öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili arkadaşlarımız. Bugün birinci sınıf öğrencileri olarak okuma bayramımızı kutlamak için buradayız.
Bu özel günde sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değerli ailelerimiz, sizler bizim ilk öğretmenlerimizsiniz. Sizlerin sevgi dolu kollarınızda büyüdük. Desteğinizi olmadan bu başarıyı elde etmek mümkün olmazdı. Sizler her zaman yanımızda oldunuz, bizi cesaretlendirdiniz ve bizlere güvendiniz. Sizlere minnettarız, başarımızı kutlamak buradayız. Olduğunuz için teşekkür ederiz. Sevgili öğretmenlerimiz, bu sene okula başladığımızda bilmediğimiz bir dünyada yeni şeyler öğrenmek için heyecan doluyduk. Aynı zamanda endişelendik. Bize kucak açıp sıcak bir ortam sağladınız. Sabırla bize okuma ve yazma öğrettiniz. Her bir harfi öğretmek için yanımızda durup bize güven verdiniz. Sizlere minnettarız çünkü bize bilginizi aktarırken aynı zamanda sevgiyle ve şefkatle yaklaştınız. Biz de saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi 1A sınıfı okuma marşını söylemeleri için sahneye davet ediyorum.
Okulumuz Atatürk, sınıfımız birinci, içimizde okuma, bayramımız sevinci. Birinci sınıflar, birincidir birinci, okumada yazmada birincidir birinci. Yüzlerimiz tertemiz, yüreğimiz birinci, okumada yazmada birincidir birinci. Birinci sınıflar, birincidir birinci, okumada yazmada birincidir birinci.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Okuldan ayrılmak acı bir şey ama Biz Hababam gibi geldik, Hababam gibi gitmek istiyoruz. Gerek öğrenci kardeşlerimize, gerekse sevgili hocalarımıza şimdiye kadar ne kusur ettikse affola. Karşınızda gecenin ilk sürprizi. İnek Şaban ve Hafize Hanım.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi karşınızda bir A sınıfı erkeklerin hazırlamış olduğu gösteriyi izleyeceğiz.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de hep onlar gibi gülsem mi öyle? Yüreğim kan ağlasa bile.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Şimdi karşınızda Cici Kızlar.
Şimdi ise karşınızda erkekler vokal grubu sahneye
Bababam Vokal Grubu ve Seyyal Taner.
Verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar ziyan. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de.
Daha dün sırtımızda çantalarımız, annelerimiz, babalarımız bize okul adını verilen ne olduğunu bilmediğimiz bir dünyanın içine bıraktılar. Önce korktuk, heyecanlandık, sonra öğretmenlerimizin sevgi dolu güven veren kanatlarının altında bulduk. Şimdi hazırlamış olduğumuz Veli Toplantısı adlı skeci izleyeceğiz.
Sayın veliler, okulumuzun 1A sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi sırasıyla çocuklarınızın durumunu gelip benden öğrenebilirsiniz.
Hocam ben Masal'ın babasıyım.
Demek siz Masal'ın babasısınız. Kızınız derste çok konuşuyor.
Bir de siz annesini görseniz evlendiğim zaman.
Hocam ben Yusuf'un annesiyim. Yusuf hep kopya çekiyor. Ama hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı bize kopya çekiyor. Mümkün değil. Sorduğum soruya arkadaşı bilmiyorum yazmış. Yusuf ben de bilmiyorum öğretmenim yazmış.
Hocam bizim Eylül nasıl?
Kızınız çok yalan söylüyor.
Ama benim kızım yalan söylemez.
Bakın beyefendi, geçen bana bir telefon geldi. Telefondaki ses Eylül çok hasta, bugün okula gelemeyecek dedi. Ben de tamam gelmesin ama siz kimsiniz? Telefondaki ses bana ne derse beğenirsiniz. Ben babam öğretmenim dedi. Hocam çocuklara çok ödev veriyorsunuz. Bunu da nereden çıkarttınız? Kızınız ödevlerini yapmak için bizi esir tutuyor valla. Hocam biz Arif'in annesi ve babasıyız. Aa, Arif çok zeki bir öğrenci. Öyle mi? Gördün mü? Oğlumuz zekasını bizden almış.
Ondan hiç şüphem yok. Benim zekam yerinde.
Hocam ben Muhammed'in annesiyim. Muhammed ödevlerini hep yanlış yapıyor. Ah hocam ah. Ben babasına o kadar çok söyledim çocuk kendi ödevlerini kendi yapsın diye. Hocam bizim oğlan sizin çok tutarsız olduğunuzu söylüyor. O ne demek? Bir gün 6 ile 4'ü toplarsak o ne der? Bir gün 7 ile 3'ü toplarsak o ne der? Başka gün 8 ile 2'yi toplarsak 10 eder. Öyle demişsiniz. Hocam hangisine inanalım Allah aşkına? Hocam Ebru'nun durumu nasıl? Çok kötü. Neden? Geçen Türkiye'nin başkenti nere diye sordum, bana Payas diye cevap verdi. Vay arkadaş, o kadar anlattım. Türkiye'nin başkenti dört yoldur diye. Bir çocuk elinde boyayla oturdu. Kağıdına önce gökkuşağını çizdi, boyadan boya. Sonra ağaçları çizdi. Şimdi bir A sınıfı öğrencilerini son şarkılarını söylemeleri için sahneye davet ediyorum.
Sizler annelerimiz, babalarımız, sizler bize sonsuz destek ve fedakarlıkta bulundunuz. Her zaman yanımızdaydınız. Şimdi de yanımızdasınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz.
Şimdi okul müdürümüz İsmail Yurtsever konuşma yapması ve ardından öğrencilerine hediyesini vermesi için sahneye davet ediyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, okuma bayramınıza tekrar hoş geldiniz. Bu mutlu gününde, çocuklarımızın bu mutlu gününde yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz hepinizi. Hayat böyle işte. Doğan büyüyor diyorlar ya. Ne zaman birinci sınıfa başladılar, ne zaman ortaokula, ne zaman liseye, ne zaman üniversiteye başladılar. Çok hızlı bir şekilde geçiyor zaman. Bunu diğer büyük çocuklarınızdan da zaten yaşadınız. Bu sene birinci sınıfı bitirdik. İnşallah dördüncü sınıfı da bitirmek nasip olsun. Ortaokulu, liseyi bitirmek de hepsine nasip olsun. Yolları, bahtları, özellikle de zihinleri hep açık olsun. Nida öğretmenimize de emekleri için hepinizin adına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle. Birinci sınıfı çok güzel bir şekilde tamamladık. Darısı inşallah 2, 3, 4'e, hatta ortaokul, lise hayatları boyunca umarım başarılı bir şekilde geçirirler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi ben çocukları sırayla sahneye davet edeceğim. İsmini duyan geliyor çocuklar. Ada Karali.
Şimdi diğerlerini ben anons edeyim. Çünkü emek öğretmenimizin kendisi takdim etsin. Evet. Alen İpekçioğlu. Alen. Ayaz Dinç. Emir Kaan. Esila Özel. Esila. Eylül. Eylül Yıldız. Hacer Defne. En öne sıra alalım. Lida Sözer. Övgü Nazlıoğlu.